Allah Allah. Çocuk ağlıyor. Duymuyor mu bunlar? <laughs> Ağlama koca halasının bir tanesi. Gel bakayım buraya. Gel, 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 gel karı koca pes yani pes. Ne istermiş benim güzel torunum? Ah seni seni kakalar mı yapmış? Poposu pür mü olmuş? Gel koca halam temizlesin patlasın seni. Gel Mustafa'm. Sen ona Mustafa mı dedin? Günaydın Suzan. Ver çocuğumu ver. Onun adı Mustafa değil Nevime hala. Efecan ve sen ona Efecan diyene kadar dokunmak yasak ver çocuğumu. Sen de tattın yani vermeyeceğim işte. Senin çocuğunsa benim de torunum. Hayır efendim torunuz filan değil. Çünkü siz benim kayınvalidem değilsiniz. <laughs> Ailenin halasısınız. Ne oluyor be? Ya oğluma Mustafa dedi. Bana sen benim kayınvalidem değilsin dedi. Ya, bak ağlıyor çocuk versene Nevime hala vermiyor çocuğumu ya. Işte. Sen barış çarşı anlattın çocuğu zaten altı kaka dolu sıkıntılı. Sus acık sus. Aa yeter be ikiniz de susun. Susun artık. Ver şu bebeği. Ver halacık bebeği bana. Aa, şimdi çek elini sen de çek. Bebekten daha bebeksiniz ya. Büyün de ondan sonra bakın bebeğe. Oğlumun altını ben temizleyeceğim salonda. Huzur bulmaya gidiyorum. Sakın peşimden gelmeyin. Beğendin hmm. mi yaptığını? beğendim. Avni yavaş yavaş erkek gibi erkek olmaya başladı. Bu gidişle hakkından geleceksin. Yakınmış. Aman! Avni Mustafa Efecan bu kaçıncı bu gece? Ay, bakayım. Ay. Ah, ah. <laughs> Annenden yüksek sesim var be. <laughs> <laughs> Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.